Ağın'a bağlı Saraycık köyünde yaşayan Turan İkinci adlı vatandaş yirmiden fazla köpeğe ve otuzdan fazla kediye bakıyor. Tek başına hayvanlara bakmaya çalışan Turan İkinci yetkililerden destek bekliyor.
Emekli Turan İkinci'nin bin dokuz yüz seksen beş yılında Bingöl'ün Genç ilçesinde çalıştığı sırada sahiplendiği kediyle başlayan hayvan sevgisi tutkuya dönüştü. Burada zamanla birçok kediye bakmaya başlayan İkinci, emekli olduktan sonra şeker hastası eşiyle Ağın ilçesine bağlı Saraycık köyüne yerleşti. Burada da bu tutkusu devam eden İkinci, dokuzu yavru, yirmi dokuz köpekle otuzun üzerinde kediye bakmaya başladı.
Benim canım korktu.
İki çocuk babası olan ve birlikte yaşadıkları oğlunu geçen yıl kaybeden İkinci, kendisini hayvanlara bakmaya mecbur hissettiği için köyü terk etmedi.
Uy güzeller, uy güzeller. Canlarım benim. Dünya.
Kendi imkanlarıyla hayvanlara bakmaya çalıştığını söyleyen Turan İkinci, bunun yeterli olmadığını söyleyerek yetkililerden destek beklediğini dile getirdi.
Elimizde geldiği kadar bakımını üstleniyoruz ama bunlar bir insanın bakımıyla da yani çözülecek bir mesele değildir. E valla buna bilmiyorum yani belediye biraz el atsa, o da bize biraz yardımcı olsa. Yani bunlar bir bak köyün içini gezin, çoğu uyuzdur. Kimisi uyuz, kimisi hasta, yani bakımını yapamıyoruz. Biz sadece bunların mamasını veririz. Diğer bakımını yapamıyoruz. dokuz tane yavru var. Siz kendiniz gördünüz. sekiz tane de yukarıda var. on yedi tane. Ben onu yedi tane yavru, on sekiz tane de köpeğe bakayım. otuz iki tane de kedim var. Bunların hepsinin bakımını üstlenmişiz. Ama nereye kadar şimdi? Biz de ben de yetmiş yaşındayım. Yarın ben ölürsem bu hayvanların hali ne olacak, ben onu düşünüyorum.